Merhaba arkadaşlar. Evet, uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz. Bu aralar aklınızdaki kişiyle, üçüncü kişileri falan artık kilitlendi mesaj kutusu. Neden net olamıyorsun? Bana mı güvenmiyorsun? Kendine mi güvenmiyorsun? Yazmışsınız. Bu nasıl olacak? Hani tamamen kendini çekmiyor abla. Anlıyorum sizi. Ben de görüyorum açılımlarda. Sevdiğini hissettiriyor. Sevdiğini yazanlar var. İşte hissettiren var. Gidip geri dönenler var. Aklındaki kişiler içinde, kolektifte. Ama abla bunları yapıyor. Devamını getirmiyor. Beni ikilemde bırakıyor. Hani gerçekten gitse yazmışsınız. Evet haklısınız. Çok haklısınız. Hani bu kadar dert etmeyeceğim. Yani aklımdaki kişi neden net olamıyorsun diye sor abla. Bana mı güvenmiyorsun? Kendine mi? Neden? Ya da aklında ne var? Soruyorum. Soruyorum canlarım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi neden net olamıyorsun? Bana mı güvenmiyorsun? Kendine mi? Aklında ne var diyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak. Biliyorsunuz açılımlar hepsi zamansız zamana. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alın. Aklımdaki kişi neden net olamıyorsun? Bana mı güvenmiyorsun? Kendine mi? Aklında ne var? Evet. Yani bunun bu gelgitleri, evet haklısınız. Artık mesaj kutusunda yer kalmıyor. Siliyorum siliyorum <laughs> yazıyorsunuz. Haklısınız. Evet, bakalım neden net olamıyormuş? Size mi güvenmiyor? Kendine mi güvenmiyor? Aklında fikrinde başka bir şeyler mi var? Şimdi diyor ki yani gerçekten yani kızıyorum sizin adınıza. Bunun saati saatine, günü gününe sahiden tutmuyor kızlar. Şimdi şöyle diyor. Yani bizim seninle yani anlaşamadığımız konular çok var diyor. Biz anlaşamadık, kavga ettik, uyumsuzluk oldu aramızda. Sen inatçısın diyor size. Ben de inatçıyım. Ama aynı konular daha şu an için hallolmadı. Bu şekilde bir araya gelirsek, evet seni özledim, sana yaklaşmak istiyorum. Ama şöyle kendi kendime bir düşündüm. Yani daha biz onları çözmedik ki diye düşündüm. Ve ondan duruyorum biraz diyor. Ve size karşı da biraz da yani Böyle arkadaşlar bir alternatif arıyor. Bir alternatif arıyor. Yani evet size duygusu var ama sizinle işte olduramadığı şeyler ve inat durumları, ikinizin de dik başlığı, ailevi durumlar gibi gibi olduramadığı şeyler olduğu için de etrafına da bir bakınıyor. Tabii ki istediği gerçekten, yani şimdi kızıyorum ama gerçekten istediği sıkıntıları sona erdirebilmek, sizinle mutlu olmak. İstediği bu da çok inanmıyor bu duruma. Çok inanmıyor. Bir daha da <clears throat> ne kendim perişan olayım ne onu perişan edeyim, hem duygu olarak hem çevreye karşı diye. İşte böyle hem sizinle etkileşimde kalmaya çalışıyor ki sizi başkasına kaptırmasın, tamamen kaybetmesin. Hem de bir taraftan da böyle düşünüyor, taşınıyor, öyle olur, böyle olur, hayır olmaz, neden olmaz gibi gibi gibi. Vazgeçmeye çalışıyor. Hiç diyor gitmeyeyim, hiç yani konuşmayayım, bir teklif yapmayayım. Ya bunun sonu zaten iyi gelmeyecek diyor. Kendi kendine öfke nöbetleri de geçiriyor. Kendine de kızıyor bu süreç içerisinde. Diyor ki ya hani git bir karşı karşıya ikiniz gelin bir konuşun. İstediklerinizi konuşun, istemediklerinizi konuşun. Yani ha gerekirse de kavga edin, tartışın, yani kavga edin derken. Ya olsun ya olmasın, onu da evet yani böyle belirsiz bırakma diyor. Kendine hayret. Yani çok düşünüyor, tükenmiş bir halde çok düşünüyor. Böyle yattığı, uzandığı yerde sizi özlüyor. Şu an ihmal gene ettiğinin farkında, iletişimi az kurduğunun farkında. Bazen kendi kendine diyor ki yani çok gelgitleri var. Gerçekten yardım alması gereken bir kişi olarak şu an nitelendireceğim. Çünkü hem sevgi çok, hem dönme isteği, birleşme ya da büyütme isteği çok. Hem yanında keza ay yok olmaz, toparlayamam ya sevgi de var ama olmasa da olur gibi gibi düşünceleri de çok, yani zor bir kişilik. Ve gerçekten evet, gerçekten yani sorunları çözmesi gerektiğinin farkında. Fakat yani dur bakalım diyor, benim istediğim, başta da dedim yani benim istediğim şekilde gitmeli. Dengeyi bir şekilde herhalde kuracağım, ona da daha adil davranmaya çalışacağım diyor. Çok zor bir kişilik arkadaşlar, yani gerçekten bence destek alması gerek. Bu kadar olmaz. Devam ediyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak.
Yani bana mı güvenmiyorsun, kendine mi dedim? Yani senin ilişkiye güvenin, yani olduramamaya güvenin olduğunu görüyorum. Peki ne yapacaksın? Aklında başka kişi yok ama bulsan bir alternatif de arkadaşlar. Yani gerçekten gene sizi yarı yolda bırakabilecek bir kişilik, haberiniz olsun. Evet, devam ediyorum. Aklımdaki kişi neden net olmuyorsun? Bana mı güvenmiyorsun? Kendine mi güvenmiyorsun? Aklında ne var? Devam ediyorum. Yani gel git akıllı denilen kişilerden diyeceğim buna. Evet, yani biraz yalnız kalmak istediğini söylüyor. Sonrasında yani çok tuhaf enerjiler sergiliyor. Sizin işiniz de zor arkadaşlar. Yani gerçekten nereye kadar olacak bilmiyorum. Şu an diyor ki biraz yalnız kalmak istiyorum. İyice düşünmek istiyorum diyor ve sizinle gene herhalde iletişimi durdurduğunu görüyorum. Ve sizi manipüle etmek istiyor. Yani kendi hamuruna göre sizi çevirmek, evirmek istiyor. Kendi kendine de ne yaptığının farkında, yaptığı haksızlıkların farkında ama diyor ki yani sonradan artık bir daha onu kaybedip ya da eşe, dosta, sağa karşı rezil, sağa sola karşı rezil olmaktansa, beklentilerimizi istediğimiz gibi götürememektense şimdiden böyle bekletmek daha iyi diyor. İyice kendimi anlamaya çalışıyorum diyor. Bu sizin için, sizin çok gururlu olduğunuzu düşünüyor. Hani çok diyor kendini, yani kibirli ve gururlu olduğunuzu düşünüyor. Bu da onu biraz düşündürüyor. Yani böyle arkadaşlar ben böyle bir sevda görmedim. Burada bir sevda var. Ama bu sevda sürekli karşınızdaki kişiye hastalıklı gibi öyle mi olur, böyle mi olur? Gidiyor yani kolektifte tabii daha evvel üçüncü şahıslara baktık, aklınızdaki yani gidiyor, geliyor, arıyor, aramıyor, haklısınız yazmışsınız. Yani neredeyse artık yani birbirinize sevgiyi birleştirin derken düşman olacak hale getiriyor sizi. O denli gerdiğini görüyorum. Çok kararsız, çok kararsız. Bir bakıyorsunuz ki aman birleşeyim, seviyorum diyor. Ben bu sevgiyi hissediyorum, alıyorum ama tamamına getirememesine çok çok şaşkınım. Evet, sizinle aile kurmak istiyor. Hatta işte çoluk, çocuk ya da sizin ailenizin içine girmek gibi düşünceleri var. Düşünüyor, taşınıyor. İnceliyorum diyor. Titiz davranıyorum, inceliyorum. Biraz kafamda muhakeme ediyorum.
Net olmalıyım, net karar almalıyım diyor arkadaşlar. Hadi bakalım biraz daha bekleyin. Ben de her gün soruyorum. Hakkınızda hayırlısı diyorum. Gerçekten zor bir kişilik. Kötü bir insan değil ama gerçekten psikolojisi çok bozuk, güvensiz.